Zorlu mesleğin fedakar, idealist insanları, gazeteciler. Ekonomik, siyasi ve sosyal tüm zorluklarla mücadele ederken yalnız değilsiniz. Avrupa Birliği Güçlü Gazeteci Özgür Medya Telif Destek Programı'ndan işsiz ve serbest gazetecilere nefes. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın ve İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin ortaklaşa yürüttüğü projeye katılarak mesleki becerinizi geliştirebilir, yaptığınız haberi özgürce yayınlatabilirsiniz. Haber başına brüt 100 avro telif desteği. Tek yapmanız gereken İzmir Gazeteciler Cemiyeti Avrupa Birliği Telif Yayın Komitesi'ne özgün haberlerinizi göndermek.
Sevgili genç meslektaşlarım, İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin şu dönem çeşitli nedenlerle işsiz olan arkadaşlarımız için hazırladığı Avrupa Birliği projesine katılımınızı canı gönülden istiyor, destekliyor ve temenni ediyorum. Lütfen haberlerinizle bu projeye destek olun, katılın.
İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin Avrupa Birliği ve Türkiye Gazeteciler Sendikası ile birlikte hazırladığı bu projenin özellikle işsiz gazeteci arkadaşların ya da işsiz bırakılmış gazeteci arkadaşlar için çok önemli, çok değerli olduğunu düşünüyorum. Projeye gönderilen haber sayısının giderek artması bizi sonsuz mutlu ediyor.
Mesleğin alaylısı bir gazeteci olarak bana ilk öğretilen bulunduğunuz sokaktan başlayın haber yapmaya, bulunduğunuz çevreden başlayın haber yapmaya. Bu akraba olabilir, arkadaş çevresi olabilir, oturduğunuz mahalle olabilir, bulunduğunuz semt olabilir. Sokağa çıkın ve etrafta size ilginç hangisi geliyorsa oradan başlayın haber yapmaya.
Çünkü sokaklar haber kaynıyor.
Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum genç meslektaşlarım.
Hepinize kolaylıklar diliyorum.
Özgür Basın Güçlü Medya Telif Destek Projesi'yle mesleğimi tekrar yapma fırsatı yakaladım.
İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin Avrupa Birliği destekleri hem bizleri mesleğimizi yapmamız konusunda teşvik edip heyecanlandırdı, hem de sofralarımızda ekmek ve aş oldu.
Çeşitli sebeplerden dolayı uzun süredir sektörden uzak kalmıştım. AB projesi sayesinde tekrardan haber yapmaya başladım. Motivasyonum arttı. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Yapmanız gereken tek şey igc.org.tr adresine girerek gerekli adımları takip edip başvurmak. Güçlü gazeteciler ve medya özgürlüğü için İzmir Gazeteciler Cemiyeti Avrupa Birliği Telif Destek Programı'na sen de katıl.